Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın bugün bir sürü süt burger aldık. Ve bu süt burgerlerle pijamaskelilere bir tuzak kuramayacağız. Çünkü bütün slime'larımızı aldılar. Ve ben de bu süt burgerlerle o slime'ları geri almaya çalışacağım. Romeo, çok lezzetli gözüküyorlar. Birazcığını biz de yiyebilir miyiz? Hayır ay kızı, olmaz. Bu süt burgerlerle slime'larımızı alacağız. Of ya Romeo. Şimdi süt burgerleri alıp pijamaskelilerin yanına gitmeliyiz. Yardım et hadi, çok ağır bu. Ay. Tamam Romeo, bekle. Tamam. Kertenkele çocuk, bu slime'lar çok önemli, tamam mı? Sakın bunların yanından ayrılma. Çünkü Romeo bu slime'ları ele geçirirse bizi hep slime tuzağına düşürür. Sakın bu slime'ları Romeo'ya verme, anladın mı beni? Tamam kedi çocuk, merak etme, vermem. Neden vereyim ki? Tamam, ben gidiyorum o zaman. Bu slime'lar sana emanet. Hoşça kal. Bu slime'ları Romeo'ya vermem. Neden vereyim ki hem Romeo'ya? Ben kötü biri değilim. <laughs> Demek Romeo'ya vermezsin. Hey Romeo, senin burada ne işin var? Hemen git buradan. Slime'ları almaya mı geldin yoksa? Merak etme kertenkele çocuk. Slime'ları senden çalmayacağım. Sana bir teklifim var. Neymiş o teklif? Ay kızı, süt burgerleri getir. Ay çok ağır. Teklifim şu kertenkele çocuk. Süt burgerleri al, slime'ları ver. Bu da ne böyle? Bir sürü süt burger yaşasın. Oo. Hey kertenkele çocuk, dokunma onlara. Daha anlaşma yapmadık. Ay kızı, kertenkele çocuğu yakala. Hey kertenkele çocuk, gel buraya, daha anlaşma yapmadık. Of, hepsini yıktın. Ey bırak beni, süt burger yemek istiyorum. Bırak. Hayır gel. Ne oldu Romeo, ne istiyorsun benden? Bu süt burgerleri yemek istiyorsan slime'ları bize ver. Süt burgerler karşılığında slime'lar. Olur, zaten slime'lar yenilmiyor. Aa ama dur, kedi çocuk sakın Romeo'ya verme demişti. Ya gidip bir kedi çocuğa sorsam olur mu Romeo? Olmaz, kararını ver, yoksa geri götüreceğiz süt burgerleri. Of ya, şimdi süt burgerleri alsam kedi çocuk bana çok kızar. Ama şu süt burgerlere bakın, çok lezzetli gözüküyorlar. Romeo, birazcık düşüneyim, izin ver. Slime'ları alın ya, ben süt burger yemek istiyorum. <laughs> Anlaştık o zaman kertenkele çocuk. Afiyet olsun sana. Hem de çilekli. Ay dayanamayacağım. Ay kızı, anlaşma tamamdır. Slime'ları götürüyoruz. Of ya Romeo, bir tane süt burgeri de ben yeseydim ya. Şimdi slime'larla pijama askerleri yakalayınca hepsini yeriz. Merak etme. Aa mantıklı. Onları slime tuzağına düşürelim. Evet, sabahtan beri onun için uğraşıyorum akıllım. Hadi şimdi götürelim slime'ları. Ay, çok ağırmış ya bu slime'lar. Hey durun bakalım. Nereye götürüyorsunuz slime'ları? Kertenkele çocuğa ne yaptınız? Nerede o? Hey kedi çocuk, sakin ol. Kertenkele çocukla anlaşma yaptık. Slime'ları bize ver. Nasıl olur? Bu imkansız. Kertenkele çocuğu o kadar uyarmıştım slime'ları sakın Romeo'ya verme diye. İnanmıyorsan git de bak, işte şurada. Hani bakayım?
Hey kertenkele çocuk, sen burada ne yapıyorsun? Ay, kedi çocuk çok lezzetli, sen de yesene. Kertenkele çocuk, slime'ları Romeo'ya nasıl verirsin sen? Slime mı? Slime'lar yenilmiyordu ki kedi çocuk. Bak ne güzel süt burger yiyorum. Hem de Romeo bunların hepsini bana verdi. Ama sen de ona slime'ları verdin. Ya bizi slime tuzağına düşürürse ne yapacaksın? Bütün süt burgerlerini yer. Sen de izleyip durursun. Slime'ların arasından çıkamazsın. <gasps> Süt burgerlerimi mi yiyecek yani Romeo? Evet. Eyvah, ben ne yaptım? O zaman geri alalım slime'ları. <laughs> Bizi durdurmanız için artık çok geç. Ay kızı, slime tuzağına düşür onları. Hey dur. Ay ne oluyor, ne oluyor? Sen de al bakalım kedi. <laughs> Slime'ları bana vermekle büyük bir hata yaptınız. Şimdi bütün süt burgerler bize kaldı. Ay kızı, istediğin kadar yiyebilirsin artık. Romeo, bu gerçekten harika bir planmış. Hem slime'ları aldık hem süt burgerleri. Hemen yiyeyim. Of, bunu kertenkele çocuk ısırmış Romeo, ben bunu yemem. Bir de çilekli sevmiyorum ben. Sütlü istiyorum. Bunu açalım. Ben çilekli severim, bunu yiyeceğim. Hey durun. Onlar benim süt burgerlerim. Gördün mü kertenkele çocuk, sana slime'ları verme demiştim. Senin yüzünden yakalandık. <laughs> Kedi çocuk, kertenkele çocuğu suçlama boş yere. Benim sayemde yakalandınız. Benim zekam sayesinde. Neyse ben süt burgerlerimi yiyeyim. Romeo merak etme, daha baykuş kızı yakalamadınız. O bizi kurtarır. Of ya. Ay kızı neredesin? Buradayım Romeo, süt burgerimi açıyorum, ne oldu? Baykuş kızı yakalamayı unuttuk. Şimdi gelir bizi yakalar. Aa haklısın. Eyvah, ne yapacağız peki şimdi? Gidip yakalayacaksın ay kızı. Başka ne yapabiliriz? Haklısın Romeo, hemen gidip onu yakalamalıyım. Hemen gidiyorum. Sen burada bekle, süt burgerlerini yemeye devam et. Hemen yakalayıp gelirim ben. İnşallah baykuş kız ay kızı gittiği zaman gelmez. Şimdi gelirse beni hemen yakalar. Bizimkiler gene tuzağa düşmüşler. Gidip kurtarayım bari onları. Hey Romeo, ne yapıyorsun? Anne, o da ne? Sen de nereden çıktın baykuş kız? En başından beri sizi izliyordum Romeo. Bana da bir tane süt burger verir misin? Al, hepsi senin olsun, ben kaçsam iyi olacak. Hey Romeo dur. Romeo dur, kaçma. Yakaladım seni Romeo. Kaçma sakın bir yere. Kıpırdama şimdi, seni yakalayacağım. Tamam. Buradan kaçamazsın. Şimdi de bizimkileri kurtarayım. Gel kedi çocuk, önce seni kurtarayım. Ay. Ay. Her yerim slime oldu ya. Hepsi senin yüzünden kertenkele çocuk. Süt burger yemek istemeseydin olmayacaktı bunlar. Sana slime'ları kimseye verme dedim. Kedi çocuk özür dilerim, beni de çıkarın lütfen. Tamam kertenkele çocuk, merak etme, ben seni çıkaracağım. Hadi gel. Ay. Teşekkürler baykuş kız, beni kurtardın. Bir şey değil kertenkele çocuk, her zaman. Hadi birlikte süt burger yiyelim. Nefis süt burgerler, gerçekten çok güzeller. Ben de bir bakayım şu süt burgerin tadına. Hey Romeo, baykuş kızı bulamadım.
Romeo nerede? Ben buradayım ay kızı. Sen niye beni arıyorsun? Boş ver baykuş kız. Hoşça kal. Hey ay kızı, buraya gel. Özür dilerim baykuş kız. Ben seni yakalamak için arıyordum. Romeo'yu yakaladık ay kızı. Merak etme, seni yakalamayacağız. Bizimle birlikte süt burger yiyebilirsin. Gerçekten mi? Gerçekten, baksana burada bir sürü süt burger var. Hadi Romeo'yu da çıkarın da birlikte yiyelim hep beraber. Bence de çıkaralım, yazık ya, o da yesin. Gel Romeo, seni çıkarayım buradan. Hey baykuş kız, niye beni çıkarıyorsun? Hep beraber süt burger yiyeceğiz Romeo, sen de bizimle ye diye. Hey, gerçekten mi? Gerçekten Romeo, ama slime'a basmışsın. Hey olamaz, düşüyorum. Ayağım yapıştı, ayağım yapıştı, düşüyorum. Aa, ay. Size kötülük yaptığım için özür dilerim baykuş kız. Siz çok iyisiniz. Size kötülük yaptığım halde süt burgeri bizimle paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Romeo, teşekkür etmek istiyorsan şu yerdeki slime'ları topla. Herkesin ayağına yapışıp duruyor. Çok kötü bir şey. Aa haklısın. Özür dilerim. Onu toplayayım, sonra birlikte süt burgerleri yiyelim. Tamamdır baykuş kız, hepsini topladım. Hadi süt burger partisi yapalım. Şimdi süt burger partisi zamanı. Açalım bunu. Hop. Şimdi arkadaşlar süt burger partisi vereceğiz. Önce bu süt burgerimizi alıyoruz ve koyuyoruz buraya. Birazı koptu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar süt burgerimizi iki dilime ayırdık. Şimdi dört dilime ayırdık arkadaşlar. Herkes kendi dilimini alsın. Bu dilim benim olsun. Ay, en büyük dilim bu galiba. Bu da benim olsun. Ben de burayı alayım. O zaman bana da burası kalıyor. Tamamdır. O zaman bunları yiyin siz. Bana da geriye kalan bütün süt burgerler kalıyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arkadaşlarımız bu süt burgerlerini yesinler önce. İzleyin şimdi nasıl yiyeceğim. Bu hemen bitti ya. Çok küçüktü. Kertenkele çocuk, sen de amma hızlı yedin. Azıcık yavaş ye benim gibi, bak şimdi. Hey arkadaşlar, şunlara bakın. Hepsi süt burgerlerini yiyip uyuyakalmışlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha çok süt burger videosu istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.